Yanlış telaffuz edildi. Tekrar söyleyeyim. Engin Adıgüzel adım. Agüloğlu Grup'ta Muhasebe ve Finansman Müdürlüğü görevini yürütmekteyim. Birçoğunuzla telefonla veya işte e-mail yoluyla sürekli konuşuyor olmamıza rağmen aslında hiç yüz yüze çok fazla gelemiyoruz satışçı arkadaşlarımız gibi. Bu tip organizasyonlar bu anlamda çok önemli. Bu şekilde yüz yüze tanışma fırsatı da buluyoruz. Daha sonraki diyaloglarımızda çok çok faydalı olacağına inanıyorum bunun. Daha iyi iletişim kurabileceğimize inanıyorum. Bu tip toplantıların bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Betek Grup ve Agüloğlu Grup olarak siz değerli bayilerimizin aslında ticari bir mekanizmanın dişleri olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Ticaretin doğru bir şekilde işleyebilmesi, bu dişlerin doğru bir şekilde işleyebilmesine bağlıdır. Yeni yılda yeni kampanyamızla temel hedefimiz sizlerle beraber bu sinerjiyi oluşturup herkesin kazanabileceği güzel bir yıl geçirmek. Temel amacımız bu. Her yeni yıla başlarken aslında biz marka olarak kalitemize zaten iddialı başlıyoruz. Diğer rakip firmalara nazaran fiyatımızla, kampanyalarımızla, kalitemizle zaten her zaman bir adım önde başlıyoruz. Ama bu sene farklı olarak sizlerden gelen talepler doğrultusunda daha önceki yıllarda kampanya sürkülerimizin ya da prim sistemimizin anlaşılabilir ve sade olması yönünde olmadığı yönünde şikayetleriniz dikkate alınarak Sayın Genel Müdürlerimiz bunu dikkate alarak daha sade, daha anlaşılabilir bir kampanya sürküsü ve prim sistemiyle bu sene karşınızdayız. Zaten daha sonra bunu size satışçı arkadaşlarımız da, Sayın Genel Müdürlerimiz de kampanya lansmanı sırasında anlatacaklar. Göreceksiniz zaten. Biraz da kendi firmamızdan bahsetmek istiyoruz. Yeni binamızla, yeni teknolojik altyapımızla bu sene her zamankinden daha hazır bir şekilde karşınızdayız. Aramıza katılan yeni arkadaşlarımızla daha güçlü bir kadro oluşturup, teknoloji altyapımızı daha iyi geliştirip, sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına elimizden gelenin sonuna kadar yapmaktayız. Bu sene daha fazla yapacağız. Daha çok çaba sarf edeceğiz. Bu sene dediğim gibi aramıza yeni çalışma arkadaşları katıldı. Bu çalışma arkadaşlarının bir eğitim süreci geçiriyor. Şu an şirketçi eğitim hizmetlerimiz var. Şirketçi eğitim programlarımız devam ediyor. Sizlere çok çok daha iyi hizmet verebilmek adına hem sistemi hem de işi daha iyi kavrayabilmek O bizim için çok çok önemli. Bu yüzden oluşturduğumuz ekibin her şeyi daha bilinçli bir şekilde sizlere hizmet verebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu sene yeni yılda hedeflerimizi bir bir aşacağımıza inanıyorum. Daha da büyüyerek, bu kampanyayla beraber çok çok daha büyüyerek, daha sağlıklı bir çalışma temposuyla yılı bitireceğimize inancımız tamdır. Yine herkese ayaklarına sağlık, buraya katıldığınız için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yeni yılda hepimizin büyümesi talebiyle, dileğiyle teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Agüloğlu Finans ve Muhasebe Yöneticisi Engin Adıgüzel'e <laughs> konuşmalarından dolayı teşekkür ederim. İsminizi yanlış